Arkadaşlar merhabalar öncelikle. Kredim Benim olarak sizlere kredi danışmanlığına her zaman uzun yıllardır eski bir bankacı olarak destek vermekteyiz. Tabii ki piyasada bu işi yaptığını söyleyenler, işte sonradan öğrenmiş kişiler, hesap açarak mobilden bankacılık yapmaya çalışıp internetten başvurular yaparak size kredi almaya çalışanlar veya hiçbir bankada bankacısı olmayan bir kişiler. Yani tutturmuşlar işte mobilden biz sıralamayı biliyoruz. Peki ön onaydaki krediyi almaya çalıştın. Hadi diyelim ki Freud'e düştü ya da şubeye düştü. Ne yapacaksın? Bankacın yoksa bu işlemi geri yapamazsın. Hadi oradaki işlemi yaptın, sonrasını nasıl yapacaksın? Yani bankacılarla ve şube kanalıyla ve mobil kanalıyla çift taraflı yapması lazım. Yani e, bu işin de iki prosedürü mevcuttur. Üçünü aynı anda evraklı giriş yaparsın, kullandırma açmazsın, bekletirsin. Diğerinde hızlı bir şekilde kredimi yaparken diğerlerinde mobilden de iş bittikten sonra diğerlerini deneyip yapabilirsin. Yani oturup internet üzerinden kredi işlemi yapılamaz. Zaten sistemler değişiyor. Artık bundan sonra her şey daha böyle profesyonel, daha bu hizmeti sağlayabilecek kişilerin banka, bankacıları sistemi bilmesi gerekecek. Çünkü artık tek bir sistem olacak. Yakın zamanda da zaten bu işi yapanların hepsi bitirmiş ve yapamış, yapamayacaklar. Biz konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, esnafa kredi, bireysel krediler tabii ki, e, ihtiyaç kredisi, sigorta olsun veya olmasın kredi kartı, kredi K M H. Atıp tutmuyoruz, uçmuyoruz, bir buçuk, iki milyon, beş milyon demiyoruz. Sizin raporunuza, sizin başvuru sayınıza, sizin şu anki limitlerinizin borçlanma durumuna, kredi geçmişine, kredi derinliğine, şu anki durumu puanınıza, gelirinize hepsini bir standart bakarak tekrardan banka üzerinden sizin Findeks gönderseniz bile isim soyad T C'nizde ne durumda olduğunuzu, olabileceğine bilgilerini alarak evraklı veya evraksız kredi girişlerini yaptırarak kredi onayları sizin rızanızla sizinle işlemleri yüz yüze yaparak kredileri banka içerisinde kullandıktan sonra bizim danışmanlık ücretini fatura karşılığında sizlere yapmaktayız. Her bilgi için bizlere ulaşabilir, arayabilirsiniz. Yalnız gecikme, takip, yapılandırma, puanı sıfır olan, hiçbir ürünü olmayan, kredi derinliği olmayanlara kredi, kredi kartı, K M H çıkmaz. Bunlara dikkat alın. Geriye dönük böyle vergi levhası açarız gibi e, legal olmayan legal işlere girmeyin. Sonra başınız derde girer. Yapmayın, önermiyoruz. Biz sizin bilgileriniz neyse o bilgilerde resmi, belgeli bankanın, bankanın mevzuatını ve kurallarına göre, devletin vermiş olduğu vergi levhamızdaki hizmetlere göre yardımcı olabiliyoruz. O yüzden bizleri takip edip abone olup takip ederseniz her sorunuza bize ulaşırsanız yardımcı olmaya çalışırız. Kredim Benim sizlere sevgiler, saygılar dileriz. Herkese iyi günler diliyorum.